Mersi.
Şaşırmış gibi bir haliniz var.
Şey, iyi tanıdığım birine o kadar çok benziyorsunuz ki.
İnsanlar çift yaratılmıştır Perihan Hanım. Ama siz bir eşi daha olmayan nadide bir çiçeksiniz.
İltifatlarınıza çok teşekkür ederim. Ama o kadar şaşırdım ki beni affedin. Hala bu benzerliğin etkisi altındayım.
Aa, sizi bu kadar etkileyen kişiyi kıskandım doğrusu. Tanımayı çok isterdim.
Oh, hayır hayır, o bir yıl önceydi.
Bir yıl önce mi? Bir yıl önce biz neredeydik Ali?
Ee, Saint-Tropez'deydik efendim.
Ah,
Kayak yapıyordunuz. Ee, yılbaşına doğru da Monte Carlo'ya geçtik.
ah, evet evet hatırladım. Ama oralarda karşılaşmış olamayız. Çünkü güzelliğiniz o kadar etkileyici ki unutmam olanaksız.
Teşekkür ederim.
Güzelliğinizin şerefine içmeme izin verir misiniz?
İltifatlarınızla beni şımartıyorsunuz Dilaver Bey.
<clears throat> Fabrikanızda ilgileniyorum Kadir Bey.
Buna çok sevindim efendim.
Ne güzel gözleriniz var Peri Hanım.
Çok naziksiniz.
Evet, genel müdürüm Ali Bey'le sizin müdürünüz bir fizibilite raporu hazırlasınlar. Anlaşırsak gereken bütün yatırımları yapmaya hazırım.
Bizi ihya edersiniz beyefendi.
Bu acele kararıma biraz da kızınızın güzelliği neden oldu desem kabalık etmiş olur muyum acaba?
Aman efendim, estağfurullah.
Kızınızla baş başa bir akşam yemeğine çıkabilir miyim?
Hay hay efendim. Kızım.
Tabii, neden olmasın?
Yarın gece.
Hı hı.
Hı hı.
E, buyurun efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Masanız hazır Dilaver Bey. Buyurun hanımefendi, buyurun. Yemekten önce bir aparatif alır mıydınız acaba?
Tabii. Bir Malibu alır mıydınız?
Ah, evet, lütfen.
Ne tesadüf. Karolin de yemeklerden önce Malibu alır.
Karolin?
Evet, Prenses Karolin.
Onunla tanışıyor musunuz?
Buyurun, tanışmak mı? Daha üç gün önce ben, Karolin, Belmondo ile birlikte Roma'nın altını üstüne getirdik.
İki Malibu lütfen.
E, maalesef Malibu bulunmuyor efendim.
Öyle mi? O zaman içkiyi sonra düşünürüz.
Hı hı.
Kurbağa bacağına ne dersiniz?
Hı hı.
Maalesef efendim, kurbağa bacağı da yok.
Peki eskargo?
Eskargo da maalesef mutfağımızda yok beyefendi.
Öyleyse maalesef getirin lütfen. Maaleseften başka bir şey yok galiba burada.
Fransız yemeklerini bulundurmuyoruz ama nefis balık çeşitlerimiz var.
Öyleyse antre somon füme. Ne dersiniz?
Hı hı.
Sonra da mayonezli dil balığı.
Hı hı.
Ve beyaz şarap rica ediyoruz.
Baş üstüne efendim.
<laughs> Nihayet yiyecek bir şeyler bulabildik. Ama içinize sinmediyse Lido'ya gidebiliriz.
Lido'ya mı?
Lido'ya tabii. Paris şurası. İki saatlik yol. Orada istediğimiz her şeyi yerdik. Özel uçağımı hazırlatayım mı?
Yo yo, teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Öyleyimdir.
Buyurun efendim, beyaz şarabınız.
Açınız lütfen. Ha, beyaz şarabı görünce aklıma Adnan Kaşıkçı geldi.
Adnan Kaşıkçı mı?
Evet, şu bizim Kaşıkçı. Bir gün Kanarya Adaları'nda yemek yerken şarabı ille kaşıkla içeceğim diye tutturmaz mı? Vallahi herkese rezil olduk. <laughs>
Buyurun efendim.
Güzel koyun.
Şerefe.
Cheers.
Cheers. Çok güzel dans ediyorsunuz.
Siz de.
Sanki uçuyoruz, kelebekler gibi.
İsterseniz valsimize Viyana'da devam edelim.
Çok şakacısınız ama yeter, başım dönüyor.
O zaman Paris'e gidip tango yapalım.
Lütfen, bayılacağım.
Brezilya'da sambaya ne dersiniz?
Ah, durun lütfen.
Durduramıyorum, duramıyorum. Aha, durdum.
Ay, ah, masamız nerede?
Şu tarafta. Orada değil, bu tarafta. Bu tarafta dedim.
Ay, hay Allah.
Şöyle gelin, şu tarafta.
Şım,
Bu da bana dayanamadı. Ali, yarından tezi yok, kondisyon çalışmalarına başlıyoruz.